T R T Haber ekranlarından Sağlık Olsun programından merhaba sayın seyirciler. Biraz önce sizler de dinlediniz ve izlediniz. Biz bugün çocuklarda öksürükten bahsedeceğiz. Acaba çocuklarda öksürüğün ne tür belirtileri olabilir? Aileler nelere dikkat etmeli? Neler yapmalı? Öksürdüğünde hemen öksürük kesici şuruplar, ilaçlar verilmeli mi, verilmemeli mi? Bu tür soruların yanıtlarını arayacağız. Faydalı bilgiler elde edeceğiz. Sizlerin de merak ettiğiniz sorular varsa ya da bizimle paylaşmak istediğiniz şeyler varsa bize elektronik posta ve Twitter üzerinden ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz saglikolsun et t r t nokta net nokta t r ve Twitter adresimiz de t r t alt tire saglikolsun. Bütün sorularınızı ve paylaşmak istediğiniz şeyleri bize bu yollardan ulaştırabilirsiniz. Vakit kaybetmeden konuğumuzu takdim etmek istiyorum. Bugün çocuklarda öksürüğü kiminle konuşacağız? Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Göğüs Hastalıkları Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ayşe Tana Aslan'la konuşacağız. Kendisi stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çocuklarda öksürük diyoruz. Aslında çok sık rastlanan bir şey ama biz ister çocuklarda olsun ister yetişkinlerde olsun öksürük olduğunda hemen diyoruz ki herhalde soğuk algınlığı, herhalde soğuk su içti, üşüttü ve hemen ilaca başvuruyoruz ya da sıcak bir şeyler içirmeye çalışıyoruz ve böyle üstünü örtmeye çalışıyoruz ama e, bugün daha ayrıntılı, detaylı aslında öksürüğün öyle üstü kapatılıp gidilecek bir şey olmadığını e, öğreneceğiz sizden, bunu biliyoruz. E, çocuklarda öksürük denilince siz bize ilk ne söylersiniz?
Tabii öncelikle öksürüğü tanımlamak lazım. Öksürük aslında e, bir refleks ve bir koruma mekanizması. E, alt solunum yollarımıza, hatta üst solunum yollarımıza da kaçan e, ya da var olan virüsün, bakterinin, mikrobun yani ya da tozun, e, herhangi bir rahatsız edici maddenin e, akciğerlerden atılması, dışarı doğru gönderilmesi için yapılan bir refleks hareket öksürük. E, dolayısıyla biz e, aslında hekimler öksürüğü seviyoruz. Çünkü öksürük bizim için bir ipucu. E, biz öksürükle ilgili birçok soruyu sorarak, öksürüğün vasfını anlayarak, zamanlamasını sorgulayarak aslında bir hastalıkla ilgili ipuçlarına ulaşmaya çalışıyoruz. E, sizin de söylediğiniz gibi amacımız öksürüğü ortadan kaldırmak, bastırmak değil.
Hı hı.
Amacımız öksürüğün sebebini bulmak ve o sebebi tedavi edebilmek oluyor.
Aslında şimdi size gelene kadar öksürüğün sebebini birazcık çocuklardan bahsettiğimiz için biraz ailelerin anlaması gerekiyor. Ne tür öksürük olduğunda neden şüpheleneceğiz? Acaba soğuk algınlığı nedeniyle mi öksürüyor? Başka bir şey mi var? Boğazına bir şey kaçtı o yüzden mi öksürüyor? Çünkü küçük çocuklardan bahsediyoruz.
Evet.
E, aileler bunları nasıl ayarlayacak? E, nasıl anlayacak?
Evet. Öksürüğün sizin de söylediğiniz gibi çok basit nedenleri olabilir. Bunlar özellikle gribal viral enfeksiyonlar. E, bu yılda uzun süren kış mevsiminde zaten çokça karşılaştık. E, burun akıntısı, grip ve nezleyle giden öksürükler e, bizim için e, gripin ve ya da üst solunum yolu enfeksiyonunun, solunum yolu enfeksiyonunun basit bir bulgusu olarak ortaya çıkabilir.
Bu öksürük aşağı iniyor ise bizim için akciğer enfeksiyonu bulgusu olarak karşımıza gelebilir. E, bundan neyi kastediyoruz? Aslında bizim için bir solunum sıkıntısı ile birlikte öksürük varsa, balgam varsa, balgamlı öksürük varsa bu bir akciğer enfeksiyonu bulgusu olabilir. Ee, yüksek ateşle birlikte solunum sıkıntısı dediğimiz hastanın veya çocuğumuzun hızlı nefes alıyor olması, morarıyor olması gibi bulgularla birlikte gidiyorsa akciğer enfeksiyonu bulgusu olabiliyor. Ee, bir diğer öksürük sebebi daha çok kuru olan öksürük, balgamsız e, olan öksürükler. İşte bunlar başka bir hastalığı düşündürebilir. Ee, örneğin astımlı çocuklarda e, kuru öksürük özellikle eforla, hareketle, oynamakla ortaya çıkabilir. E, ve bu çocuklarda ailelerinde, kardeşlerinde alerjik hastalık, astım, e, göz nezlesi, saman nezlesi gibi diğer alerjik hastalıkları sorguluyoruz. Bunun dışında bebekliğinde özellikle egzaması olan, cilt alerjisi olan çocuklarda da kuru öksürük, yine kuru öksürük özellikle geceleri uykudan uyandıran öksürük bir astım belirtisi olarak karşımıza gelebilir. Ee, bizim küçük çocuklarda aslında korktuğumuz konulardan bir tanesi de yabancı cisim aspirasyonu dediğimiz e, bir takım maddelerin akciğere kaçması. Bunlar en çok besin maddeleri olabiliyor ki bizim korkutanlardan bir tanesi kuru yemişler. Ee, evlerde biliyorsunuz biz çok sık kuru yemiş tüketen bir toplumuz ve bu kuru yemişlerin kabukları da sıklıkla yerlere atılıyor. Özellikle altı ay üç yaş arasında ve dünyayı e, ağzına aldığı nesnelerle tanımaya çalışan çocuk grubunda özellikle e, bu tehlikeli olabiliyor.
Hı hı.
E, nitekim birçok oyuncağın üstünde dikkat ederseniz üç yaşı altında e, kullanılmamalıdır ibareleri vardır. Bunlar çocukların ağzına götürebilecekleri ve akciğerlerine, solunum yollarına kaçırabilecekleri endişesiyle e, uyarılardır. E, dolayısıyla biz çocuklarda, çocukların devamlı gözetim altında bulunması ve herhangi bir şeyi e, akciğerine kaçırmasından çok korkuyoruz. Bunu aslında bizler de yapıyoruz. Henüz yutma fonksiyonu tam oturmamış bir çocuğa özellikle kuru yemiş e, vermemizin çok sağlıklı olmadığını e, bilmeliyiz. E, bunun dışında tabii ki bizim ciddi hastalık gruplarımız var. Bunlarda devamlı süren öksürük, balgamlı öksürük gördüğümüz bir takım genetik hastalıklarımız var. Kistik fibrozis dediğimiz bir hastalık ve bu hastalıkla ilgili de yeni doğan döneminde tarama programımız var. Ee, ve kronik uzun süren öksürük ki bunu belki tanımını da açmakta fayda var.
Hı hı.
Genel olarak dört haftadan fazla uzun sürüyorsa öksürükler bizim için bir kronik hastalık belirtisi olabilir. Ee, bu çocukları da bu açılardan incelemek lazım. Yine bağışıklık sistemi bozuk olan çocuklarda kronik süren öksürük olabilir. Bir diğer hastalık ki biz bunu sıklıkla araştırıyoruz yine. E, akraba evliliği olması nedeniyle de ülkemizde sıklığı yine fazla kistik fibrozis gibi. Bu küçük tüycüklerin, akciğerdeki küçük tüycüklerin ki bunlar süpürge hareketi yaparak yabancı cisimleri akciğerlerden atmaya gayret ediyorlar. Bu küçük tüycüklerin çalışmadığı yine genetik bir hastalığımız var.
E, buna silyalar diyoruz ve bu silyalarla ilgili e, silyer diskinezi dediğimiz bir hastalık. Yine bu çocuklarda kronik öksürük oluyor. E, elbette tüberkülozu unutmamak lazım. Kronik balgamla süren öksürüklerde, antibiyotik tedavisiyle düzelmeyen çocuklarda, gece terlemesi olan çocuklarda yine e, tüberküloz hastalığını araştırıyoruz. E, yine bunlar bizim ciddi hastalık gruplarımız olabiliyor. Ama iki önemli konuyu yine unutmamak lazım. Evde sigara içimi e, kapalı ortamlarda erişkinlerin yaptığı, çocuklara yaptığı bir öksürük sebebi aslında.
Hı hı.
E, biz evin hiçbir ortamında, e, yani çocuğun yanındaki öksürük, e, çocuğun yanında sigara içmeyi değil ama evin hiçbir noktasında, hatta kapalı balkonlarda, arabalarda e, sigara içilmemesini istiyoruz. Bu hem çocuklarda bir öksürük sebebi olabilir, hem de bizim verdiğimiz tedavinin etkinliğini azaltarak bizi çok daha başka hastalıkları araştırmaya yöneltecektir ki bu çocuk için de birçok tetkik anlamına geliyor. Elbette ailelerin e, pasif sigara maruziyeti konusunda çok e, duyarlı ve dikkatli olmaları gerekiyor.
Dikkatli olmaları gerekiyor. Şimdi siz aslında sözlerinizin başında dediniz ki öksürüğü aslında severiz. Öksürük bir şeyin ya da akciğerin e, sağlıklı olduğunun ya da kendini toparlamaya çalıştığının bir göstergesi. Sağlıklı olduğu demeyelim ama e, bir şeyin belirtisini bize e, ifade ediyor.
Evet.
Ama çocuklarda öksürük zararlıdır ya da öksürmek iyidir gibi bir ifade kullanmak doğru mudur? E, Öksürük kesinlikle çok kötü bir şeydir mi <clears throat> diyeceğiz biz? E, Yoksa yok araştırılması gerekiyor, iyi de olabilir denilebilecek bir şey mi?
E, birincisi uzun süreli öksürüklerde e, mutlaka araştırılması gereken bir şey. Öksürük tabii aileleri ve e, çok mutsuz eden bir bulgu. E, bunun nedenlerinden bir tanesi de çocuklar, özellikle küçük çocuklar genellikle öksürürken kusarlar. Dolayısıyla bu genel durumlarını çok bozar. E, ve çocuklar, aileler çok daha büyük endişe sahibidirler. Ancak biz tetkikleri yaptıktan sonra altta yatan bir hastalık görmüyorsak, basit bir geniz e, akıntısı, faranjit bulgusu olarak örneğin düşünüyorsak, gribal e, bir enfeksiyon bulgusu olarak düşünüyorsak hekimi çok endişelendirmiyor. E, tabii yine ailelerin özellikle vurguladığımız konulardan bir tanesi ailelerimize de öksürük hiçbir zaman bıçak gibi kesilmez. Aslında enfeksiyon varsa bir çocukta ya da bir tedavisi oluyorsa yavaş yavaş azalacaktır. E, dolayısıyla e, tedavi sürecinden sonra da bir miktar öksürük olabilir. Ancak azalarak e, gitmesi bizim için önemli bir bulgu.
Hı hı.
Öksürük hızlıca kesilen bir e, durum değil.
Aslında belki de öksürük denilince en çok üzerinde durmamız gereken konulardan bir tanesi de bu öksürük kesici şuruplar. Hepimizin küçüklüğünde vardı. Ee, ilaç olarak değil ama hep çocuklara ilaç yutması zor olduğu için şurup şeklinde verilir ve hepimiz öksürük şurubu içmişizdir.
Evet.
Ee, biraz öksürmeye başlanınca hemen annelerimiz, babalarımız bize şurup getirirler. Şimdi Bunu da öğrenmek istiyorum sizden. Hemen öksürüğü kesmek için gidip eczaneden, doktordan önce öyle bir alışkanlığımız da vardır.
<laughs> Evet, evet.
Çocuk öksürünce hemen eczaneye gidip öksürük şurubu almak. Bu doğru bir şey mi? Yani şurup içirmemiz gerekiyor mu?
Gerekiyor mu?
Yoksa o öksürüğün nedenlerini anlayıp sonra mı başlayacağız ilaç kullanmaya?
Evet. Evet. Evet, bu da sıkça sorulan e, bir soru. Anne babalarımızın sıkça sorduğu bir soru. Aslında öksürük şuruplarını iki gruba ayırabiliriz. Bir tanesi öksürüğü azaltan, kesen ilaçlar. Bir diğeri de balgamı yumuşatarak aslında öksürüğü arttıran öksürük şurupları var. Ee, birincisi biraz önce de konuştuğumuz gibi zaten öksürüğü kesmeyi hedeflemiyoruz. Biz öksürüğün sebebini bulmayı ve tedavi etmeyi öneriyoruz. Bu nedenle öksürük kestiği söylenen şurupları etkisiz ya da e, zaten hani olmaması gereken şuruplar olarak algılıyoruz. İkincisi de e, öksürüğün e, yumuşatan, balgamı yumuşatan ilaçlar ki bunlar tam aksine öksürüğü arttıracaktır. Hatta öksürük şurubu aldık, çocuk daha çok öksürüyor diye gelen ailelerimizde oluyor. Bu şurupları da biz sadece e, bazı hasta gruplarında kullanıyoruz. Akciğerde yoğun balgam olan kronik akciğer hastalıklarında örneğin e, ya da akciğerde yapışıklığı olan hastalarda yapışıklığı açmak için kullanıyoruz. Yani bu bir ailenin, anne babanın gidip eczaneden alıp da çocuğuna vermesi gereken bir ilaç grubu dolayısıyla olmuyor. Yani aslında her iki öksürük şurubu grubunu da biz hekimler e, dikkatli olmamız gerekiyor.
Dikkatli olmamız gerekiyor.
Mutlaka hekime sorular e, sorarak alınmalı.
Hı hı. Şimdi ilaçlarla ilgili sorularım devam edecek ama seyircilerimizden de sorular geliyor. Diyor ki aslında biz çocuklarla çocuklara ilişkin öksürükten bahsediyoruz ama seyircimiz eşiyle ilgili bir e, <laughs> soru yöneltmiş size hemen öksürükten bahsederken. E, günlerdir hatta haftalardır geçmeyen bir öksürüğü söz konusuymuş. E, penisilin iğnesi de yaptırılmış ama hala geçmiyormuş. Artık kuru öksürüğe dönmüş ve geceleri de hırıltı şeklinde devam ediyormuş. Ne yapacağız hocam diye soruyor size.
Evet. Evet, tabii anlattığınız öyküyü biraz daha derinleştirmek lazım. Ee, bizler tabii ki erişkin hasta bakmıyoruz ama erişkin yaş grubunda farklı hastalık grupları olabilir. Yine erişkin astım hastalığı benzer bir bulgu verebilir. Ee, elbette ki bütün hekimler hani hastalarımıza bir tedavi verdikten sonra süreçte kontrole çağırır, çağırmak suretiyle aslında öksürüğün ne olduğunu ve ne durumda olduğunu anlamaya gayret ederler. Yine yaşlı e, insanlarda kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz bir hastalık var. K O A H dediğimiz. Bu hastalıklarda da hırıltılı öksürük olabilir.
Hı hı.
E, ama mutlaka bir hekime başvurması gerekiyor tabii ki hastamızın, eşinin.
İşte yetişkin olduğu için siz çocuklara ilişkin şeyler söylüyorsunuz ama doktora başvurmadan kendi kendine tedavi yöntemini geliştirmesi tavsiye edilmiyor.
Yetişin mutlaka yöntemi değil. Evet.
Şimdi ilaçlara dönelim tekrar. Öksürük şuruplarının çok önerilmediğini sizden dinledik. Peki ilaç dışı ne tür tedavi yöntemleri öneriyorsunuz?
Evet.
Çocuğu öksürüyor ve çaresiz, ne yapacak?
Şimdi öncelikle tabii öksüren bir çocuğun burnunu açmak lazım. Aslında en basit yöntemlerden bir tanesi budur. Çünkü burnu tıkalı çocuk öksürecektir. Bu grip, nezle ya da burun tıkanıklığı başka bir nedenle, alerji sebebiyle de olabilir. Mutlaka burun tıkanıklığının açılması gerekiyor. Biz bunun için serum fizyolojik dediğimiz tuzlu sular var aslında ve bolca kullanılmasında hiçbir sakıncası yok. E, mutlaka burnun açılması lazım. Bir diğeri de e, çok sıcak ortamlar ve çok kuru ortamlar yine öksürüğü arttırıyorlar. Bizim bunun için temel e, önerimiz e, bir e, örneğin kalorifer, kışın kaloriferler çok yandığı için çok e, kuru bir ortam oluyor ve bu öksürtüyor.
Hı hı.
E, yani yatak odasında özellikle çocuğun uyuduğu ortamda hafif bir nemlendirme istiyoruz. Bu ıslak büyük bir havlu olabilir ya da kaloriferin üzerine konmuş bir e, buhar sistemi olabilir.
Hı hı.
Ama asla çok buharı önermiyoruz. Çünkü buharın kendisi de aslında akciğer kaslarını kasan bir şey. Dolayısıyla e, hani çok buhar değil, buhar makinesi hiç değil ama odanın mutlaka nemlendirilmesi ve havalandırılması oldukça önemli. E, gece çok öksüren çocuklarda e, ve zaten bu erişkinler için de söz konusudur. Arkadan akıntı çocuğu çok öksürteceği için yastık başının yükseltilmesi ya da yatak düzleminin başın yukarıda olacağı şekilde konuşlandırılması önemli. Bu yine bir e, önlem olarak e, ortaya konabilir. Yine tabii alerjisi olan çocuklarda var ise biliyorsunuz yün, tüy, peluş oyuncak, e, yatak odasında tül ya da e, kitap ya da toz tutan materyallerin çok fazla miktarda bulunması önerilmiyor.
Hı hı.
Bunlar yerine daha elyaf, daha sakin bir oda dizaynı e, bir çocuk için çok daha iyi olacaktır. E, tabii hemen siz e, mesela alternatif tıp ya da bitkilerle ilgili çok fazla sorular geliyor.
Hı hı.
Aslında bol su içmek en çok önerilen e, balgam söktürücüdür. Bol su mutlaka e, tüketilmesi gereken bir şey. E, çocuklarımızda, erişkinler için de aynı şey söz konusu. E, yine tabii birçok öneriler vardır ama bal ve bol su dışında çok önerilen tıbbi kanıtlanmış bir öksürük tedavisi yok. Ancak balın da bir yaş altı çocuklarda tüketilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizler için bol su ve e, yeterli gibi gözüküyor. Mutlaka üst solunum yollarının açılması ile e, ilgili bilgiler var. Bitkisel çaylarla ilgili çok fazla soru vardır ya da gelecektir.
Kesinlikle.
<laughs> Evet, bitkisel çaylar içerisinde de e, tabii ki hani ıhlamur, adaçayı bunlar tüketilebilen e, mutlaka sıvılar. Bir miktarda öksürüğü ve boğazı yumuşattığı biliniyor.
Hı hı.
E, ancak bunların e, hani bol miktarda kullanılması ya da bir takım bitkilerin özütlerinin bu e, aktarlarda satılan özütlerin işte yoğunlaştırılmış şekilde çocuğa verilmesini biz önermiyoruz. Çünkü birçoğunun içinde aslında ilaç etken maddesi de olabiliyor. E, hatta karaciğeri yorabilen e, maddeler içerebiliyor.
Hı hı.
Bunların kontrolsüz kullanımı bizim önerdiğimiz bir şey değil. Çünkü biz ilaçlarda biliyorsunuz miligram hesaplayarak aslında veriyoruz. Hele çocuklarda kilo başına miligramlar hesaplıyoruz. Ama bir takım bu tarz e, ilaçların e, ya da özüt ilaçların e, yoğunlaştırılmış maddelerin verildiğinde biz ne miktarda neyi kullandığını da bilemiyoruz. E, bunların birçok tiroid bezine, karaciğere toksik etkileri de olduğunu biliyoruz.
Güzel bir şey yapalım derken aslında daha e, ciddi sağlık sorunlarına neden olabiliyor.
Kesinlikle neden olabiliyoruz, evet.
Şimdi biraz önce siz tuzlu sudan bahsettiniz çocuklarda, bizim için de yetişkinlerde de hemen hemen aynı şeyler geçerli. Bu e, seyircilerimizden gelen sorular var. Normal biz sofrada kullandığımız tuzlu suyla da yapabilir miyiz, yoksa illaki gidip eczaneden e, bu e, özel tuzlu karışımlardan mı almalıyız diye?
Almalı. Evet, bu tabii tuzlu karışımlar aslında bu çok kolay elde edilebilir bir şey eczaneden. Ee, onun belli bir tuz oranı olduğu için biliyorsunuz az tuz açmayabilir. Çok tuz da mide bulandırıcı olabilir.
Hı hı.
Genzine kaçtığı zaman çocuk. Çocuklar genellikle de zaten çok hoşlanmıyorlar burunların açılmasını. Bunu kolaylıkla eczanelerden elde edebilirler. Bizim serum fizyolojik dediğimiz burun açan, onun güzel preparatları da var. Buruna direkt verebiliyorsunuz ve burnu tamamen temizleyen e, sistemleri de var. Bunlardan kullanmaları uygun olacaktır.
Hı hı. Peki şimdi artık programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama sigara kullanımından bahsettiniz. Ee, ebeveynlerin çocukların yanında sigara <clears throat> tüketmemesi gerektiğinden bahsettiniz. Aynı şekilde belki annenin gebelik döneminde de sigara kullanımına dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Sadece doğduktan sonra değil, e, gözlemlediğinizde size gelen öksürük nedeniyle ya da astım nedeniyle gelen çocuklarda böyle şeylere rastlıyor musunuz?
Evet. Kesinlikle annenin gebelik başlangıcından itibaren sigara kullanmaması gerekiyor. Ee, zaten e, hani bu yola solunum akciğer fonksiyonlarımız e, doğuşta bir miktar var. Gebelik boyunca sigara tüketilmiş olması zaten çocuğu kötü bir noktadan başlatıyor. İleriki yaşlara kadar, yaşlılığa kadar çok etkisi olan bir şey sigara maruziyeti. E, neticede hani hiçbir şekilde e, sigara içilmemeli, astıma yatkınlık da oluşturacaktır. Dediğimiz gibi tüm kapalı ortamlar, kapalı balkonları dahi e, buna katıyoruz. Araba içleri ve hatta çocuk yokken eve gelen misafirin bile sigara tüketmesi son derece zararlı. Sigara tüketimi konusunda çok duyarlıyız ve bunu mutlaka önlemeliyiz.
Hı hı.
Aileler bu konuda dikkatli olmalı.
Şimdi sizden zaten programımızın başından beri çok faydalı bilgiler elde ettik. En azından şu öksürük kesici şurupların e, sanıldığı kadar çok faydalı olmadığını öğrendik. Artık son bir iki dakikamız sizden toparlama, böyle hap bilgiler alalım mı, alalım mı? Ne yapacaklar aileler, nelere dikkat edecekler öksürdüğünde, sonrasında kapatalım.
Evet. Öksüren bir çocuğu mutlaka dikkatli takip edelim. <clears throat> Birlikte ateş ve solunum sıkıntısı varsa çok acil doktora götürmeliyiz. Burun akıntısı, grip, nezle gibi bulguları varsa evet o öksürük belki kabul edilebilir bir şeydir. Virüslerden kaynaklanan öksürüklerde zaten antibiyotiklerin yeri yoktur ve antibiyotik vermemeye gayret ediyoruz. Burun açmak bebek için çok önemli. Sigara konusunu siz de tekrar tekrar vurguladınız.
Hı hı.
Pasif sigara maruziyeti bizim için çok değerli bir bilgi. Yabancı cisim aspirasyonlarının yine altını çizmek istiyorum.
Lütfen çocuklarımıza, üç yaşından küçük çocuklara kuru yemiş vermeyelim. Evlerimizde kuru yemiş tüketmeyelim ve onların ağızlarına alabilecekleri küçük yabancı cisimleri mutlaka takip edelim. Tabii ergenlerin sigara içimini de unutmamamız lazım. Artık ergenlerimiz maalesef sigara tüketiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla onları da ailelerin yakın ilgisine ve yakın arkadaşlar iletişim, evet yakın iletişimde olmalarını tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle. Bilinçli olmaları gerekiyor en azından. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, programımıza katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Efendim biz bugün Profesör Doktor Ayşe Tana Aslan'la çocuklarda öksürükten bahsettik. Çok faydalı bilgiler elde ettik. Sağlık Olsun programı hafta içi her gün sizlerle birlikte. Yarın yardımcı doçent doktor Aslı Akyol Mutlu'yla obeziteden bahsedeceğiz. Yarın görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.